Yeni videomuzdan herkese merhabalar. Formula bir araçlarının tanıtıldığı lansman haftasında sahneye bu sefer de McLaren çıktı ve M C L otuz altı ile resmen tanıştık. Lansmana geçmeden önce videolarımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz. Sizlerin desteğiyle beraber bu kanalda çok daha farklı içerikler üreteceğiz. Bu nedenle hala kanalımıza abone değilseniz lansman dönemi ve sonrasındaki diğer videolarımızdan erkenden haberdar olmak için abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Öncelikle etkinlik hakkında konuşmak gerekirse bence şimdiye kadar gördüklerinize kıyasla oldukça yorucu bir lansman izledik. Formula bir aracı tanıtılmadan önce sırasıyla Extreme E, IndyCar ve sanal yarış takımı McLaren Shadow'un yeni sezon tanıtımları vardı. Haliyle M C L otuz altıyı görmek için epey bir süre bekledik. Her ne kadar McLaren'in yarıştığı diğer kulvarları tanıtmak pazarlama açısından mantıklı bir hamle olsa da bir noktadan sonra ben lansmandan sıkılmaya başladım açıkçası. Bu şekildeki bir lansman düzeni Formula bir takımından çok Apple'ın iPhone lansmanlarına benziyordu. Bildiğiniz üzere Apple lansmanlarında da genellikle diğerlerine göre fazla ilgi çekmeyen yan ürünlerden sonra en son iPhone tanıtılır. Bu da öyle bir lansmandı. Gelelim aracın renk düzenine. McLaren M C L otuz altı renk düzeni tarafında göreceli diyebileceğimiz bir tasarıma sahip. Hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz sezon Monaco Grand Prix'de Gulf özel tasarımı kullanılmıştı ve bu tasarım oldukça beğenilmişti. McLaren de bunu göz önünde bulundurarak Gulf özel tasarımını anımsatan bir renk düzeni oluşturmuş. Mat papaya turuncu yine ana renk olarak kullanılırken yan renk olaraksa geçtiğimiz sezonlara kıyasla daha açık bir mavi tonu kullanılmış. Ayrıca aracın burun kısmından motor kapağının arkasına kadar uzanan siyah kuşak da bu iki renge eşlik ediyor. McLaren'in bu güncellenen renk düzenine gelen tepkilerse tam ortada. Aracı görenlerin yarısı renk düzenini beğenirken yarısı da oldukça karışık bulduğu için beğenmediğini söylüyor. Açıkçası her ne kadar Gulf dizaynı çok başarılı olsa da oradaki mavi renk aracın ana rengini oluşturuyordu. Buradaysa açık mavi yan renk olduğu için bence tasarımda biraz eğrisi durmuş. Bu tondaki mavi yerine takımın geçmiş yıllarda kullandığı koyu mavi renk kullanılsa araçta daha başarılı duracağını düşünüyorum. Ayrıca McLaren Shadow'un turuncu ve siyah renklerden oluşan düzeni takımın asıl aracından çok daha güzel görünüyordu. Bence bu renk düzeni aslında aracın ana renk düzeni olabilirdi. Yani turuncu ve siyah renkli bir McLaren M C L otuz altı görebilirdik. Bu görüşümün tamamen göreceli olduğunu da belirteyim. Yani bu renk düzeninin benim düşüncemin aksine sizin hoşunuza da gitmiş olabilir. Gelelim aracın aerodinamik tasarımına. McLaren M C L otuz altı, Perşembe günü tanıtılan Aston Martin A M R yirmi ikiden sonra fiziksel olarak tanıtılan ikinci gerçek iki bin yirmi iki aracı oldu. Red Bull'u konsept araç üzerinde, Haas'ı ise sanal çizim üzerinde görmüştük. M C L otuz altının burun kısmı Aston Martin gibi kanadın ikinci katmanına bağlanmış. Bundan dolayı araçta kısa gövde yaklaşımı izlenmiş. Ayrıca pull rod ön süspansiyon yapısı da değişiklikler arasında dikkat çekiyor. Ferrari'nin de bu yıl bu tarz bir süspansiyon yapısına geçeceğini duymuştuk. Bunu da belirtelim.
Sidepod ve motor kapağı yapısı ise şimdiye kadar gördüğümüz araçlara kıyasla daha muhafazakar görünüyor. Dikdörtgen formdaki ince radyatör girişi bu yıl gelen yardımcı parçayla aşağıya doğru hafif eğimli bir yapıya bürünmüş. Arkaya doğru gittiğimizde Mercedes motoru kullanan Aston Martin'den daha dar bir paketleme yapıldığını görüyoruz. Bu nedenle arka kısım biraz daha ince görünüyor. Hatta bayağı ince göründüğünü de söyleyebiliriz. Bunun etkisi olarak da sidepod bölümünde herhangi bir ızgaraya yer verilmemiş. Aynı motoru kullanan iki takımın soğutma tarafında bu kadar farklı bir yaklaşım benimsemesi ilginç bence. Görünüşe göre McLaren yeni bir yola girmeyerek biraz garantici davranmayı tercih etmiş. Ya da Aston Martin yanlış bir yola girmiş olabilir. Bunun cevabını testlerde alacağız. Son olarak arka süspansiyon yapısı ve kanat yapısından da bahsetmek istiyorum. Çünkü orada da gördüğüm önemli değişiklikler var. Ön tarafta pull rod süspansiyon kullanılırken arka tarafta ise push rod süspansiyon yapısına geçilmiş. Normalde geçtiğimiz sezondaki gibi araçlarda bunun tam tersi olurdu ama McLaren süspansiyon geometrisini değiştirerek bu noktada bir kazanç sağlamış olabilir. Bunun dışında arka tarafta tek destek kolu olması dikkat çekiyor. Yani arka kanatta öncesinde çift destek kolu bulunuyordu ve tek kollu bir arka kanat bağlantısını uzun zamandır görmemiştik. Bu da ilginç ve dikkat çeken konular arasında yer alıyor. Tabi fren kanalları gibi tanıtım aracında olmayıp test döneminde eklenecek bazı parçalar olduğu için arka kanat yapısında önemli değişiklikler olabilir. Yani tek bağlantı yerine çift bağlantılı bir arka kanatta görebiliriz. McLaren ön gruba dönüş yolunda istikrarlı bir plan çizmiş durumda. İyi bir gelişim programının yanı sıra takımı ileri konuma taşıyabilecek iki pilota sahipler. Lando Norris geçtiğimiz yıllarda uzun vadeli bir kontrat imza atarken Daniel Ricciardo da geçtiğimiz yıl takıma adaptasyon sürecini atlatıp bu sene daha fazla katkı sağlamak istiyor. Eğer M C L otuz altı da hızlı bir araç görüntüsü çizerse İngiliz ekibin yakın dönemde galibiyet mücadelesine dönmesi oldukça yüksek görünüyor. Tabii ki bu takımdaki beklentilere bağlı. McLaren cephesindeki beklenti de bu istikrarın korunması yönünde. Peki siz McLaren'in yeni aracını nasıl buldunuz? Özellikle renk düzeni konusunda sizin görüşlerinizi çok merak ediyorum. Bunu yorum kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Bizi böylece desteklemiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.